Diyarbakır İtfaiyesi olarak bölgedeyiz. Şu anda Alanya'dayız. Alanya Güzelbağ Ormanlık alanındayız. 2 gün Osmaniye'de kaldıktan sonra Diyarbakır Valimiz Sayın Münir Karaloğlu'nun talimatıyla bölgeye geldik. Büyükşehir Belediyesi olarak arazözlerimiz, su tanklarımızla şu anda Alanya'dayız. Ayrıca 2 su tankını da Marmaris'e gönderdik. Şu anda bütün Türkiye tek yürek olmuş. Adeta Kurtuluş Savaşı ruhunu yaşar gibi şu anda müdahale ediyorlar. Herkes çalışıyor ve inşallah bu yangını söndürmeden bir yere gitmeyeceğiz. Bu günler geride kalacak.